Emel Özkızıltaş, ayakkabı 150 lira, çanta 130 lira, etek 200 lira, kemer 150 lira, kazak 50 lira, yelek 350 lira.
Hoş geldin Fashion Emel.
Hoş buldum Nurella.
Moralim mi bozuk?
Yok, iyiyim.
Emel, sana ben kızıyorum.
Evet, az önce dediniz.
Niye biliyor musun? Kendini savunamıyorsun. Bir sus pus kalıyorsun. Yani mesela ben olsam senin yanında ben ayaklarımı yere vururum ya. Misal yani, vur demiyorum. Nedir yani bu? Sen dışarıda da böyle misin?
Evet, yani o daha da büyümesin diye susarım.
Nedir bu korkaklığın hayata karşı? Bu ürkekliğin diyeyim, korkaklık demeyeyim de.
Yani daha karşımdaki bir insan böyle daha yüksek sesle konuşuyorsa ben yani aslında daha susarım. Onun sakinleşmesini beklerim. Sonra kendimi ifade ederim. Hep böyleyim.
Kendini ifade edemiyorsun Emel. Şöyle ki, hani biz burada tamam yarışmadayız, burası bitecek, herkes gidecek. Ama normal hayatında, yaşamın boyunca böyle olma.
Böyle.
Böyle olma, biraz değiştir kendini. Çok pasif kalıyorsun. Ben bilemiyorum. Sana gelince eteğini çok beğendim. O bağlamaların bitmiş. O hep bir kuşakların, bir kürk, bir şeylerin vardı.
Evet.
Kemerini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok beğendim. Kırmızının illaki rengi birbirine uyacak diye bir şey yok.
Tam uyduramadım.
Ton sür ton diye bir şey vardır. Bilmiyorum, o biraz daha mı açık, o biraz daha mı koyu, her neyse.
Evet. Azıcık.
Çizmelerini de beğendim. Fakat ben senin o saçını, makyajını nefret ettim ya.
Ay Kemal Bey alıştı bir kere Kemal Bey'e saçım.
Bu saç ne bu?
Yani ben başkasına dokun.
Ne demek alıştı Kemal Bey'e?
Evet gerçekten.
Ha, o kessin diyorsun.
Evet yani gideceğim aslında ama gidesim gelmiyor.
Kemal'im ne zaman keseceğim?
Yarın keseyim.
Çok çok
Yarın.
Yarın kessin.
istiyorum. Tamam.
Hakikaten sıkıldım.
Gerçekten içimden başkasına kestirmek gelmiyor.
Ne güzel.
Sıkıldım.
Çünkü daha gürleşti gerçekten. Ben o ele çok inanırım saç kesiminde, eldeki şeye.
Aynen.
Gerçekten öyle, sizi bekliyorum.
Tamam, yarın keseceğim.
Bak Emel, sen böyle bir değiştin, bir farklılaştın kendi çapında.
Tamam, sağ olun.
Nasıl Ayşegül bu sezon çok çok değişti. Sen de kendi çapında elinden geldiğince değiştin yani. Bakıyorum bir şeyler yapıyorsun.
Yapmaya çalışıyorum. Evet.
Kibar, böyle bir yere gidebilirsin ama o saçın çok kötü.
Biliyorum.
Hakikaten çok kötü. Bu saçınla da senin hiçbir şeyini beğenmiyorum o zaman.
Evet.
Kusura bakma. Yani ama Emel biraz lütfen Şey yap, daha kendini ezdirme. Burada da dışarıda da, dışarıdaki hayatta da.
Tamam. Tamam.
7 veriyorum.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum İvana Hanım.
Sen nereye gidiyordun? Unuttum, bu kadar konuştunuz, tartıştınız, anlamadım.
Ben Çocuk Esirgeme Kurumu'na gidiyorum orada. Onlara oyuncak...
Nereye yapıyorsun?
Efendim?
Tekrarlayabilir misin?
Çocuk Esirgeme Kurumu.
Çocuk Esirgeme.
Unuttum ben. Doğru.
Hakikaten ne?
Çocuk Esirgeme Kurumu.
Çocuk Esirgeme Kurumu'na.
Ha, anladım.
Onları göreceğim. Oyuncaklar falan öyle götürüyorum.
Evet, güzel, derli toplu. Ben elbise, eteğini çok sevdim. Güzel bir etek.
Diktirdim.
Çizmenin bunun altında çok beğendim.
Teşekkür.
Çok güzel uydu, böyle bir spor, şık hava vermiş. Ben sadece yeleğine olmasaydı daha iyi olurdu. Çünkü bir çıkart, o balıkçı sadece bluzu olsa seni kalın gösterdi.
Çıkar.
Hı.
Kemal çıkar canım.
Heh. Böyle daha iyi, gözlük tak.
Bak sen fashion'a bak.
İzliyorum, bakıyorum, araştırıyorum.
Fashion Emel değişti.
Heh.
Yani derli toplu. Evet, üstündeki keşke deri bir ceket giyseydin. Ya da yani ne bileyim palto da olabilir, etinin boyu kadar. Böyle dik yakalı, daha cool olurdu. Eldiven de bile olabilir. Ama bütün olarak bana rahatsız etmedi yani. Güzel görünüyorsun.
Ay teşekkür ederim.
İyisin. Tekrar para aldın sen değil mi?
<laughs> Evet.
Zengin olacaksın Emel.
Kız ne yaptın? Bize ne alacaksın parayla? Bir lokum al, bir
Bu durum ne olacak?
Ay alırım, tamam.
şey al. Bize bir şey getir.
Tamam.
Leblebi fıstık bir şey.
Tamam.
Yani güle güle kullan, akıllı harca ya da hiç harcama bankada Çiğdem gibi bence de.
Ay çok teşekkür ederim. Yo, bende kalmaz zaten, ben harcarım borçlarımı.
Ay günah Çiğdem'e, aa kadıncağıza.
Çok teşekkür ederim.
Ama yani bence
Borcum yok, harcım yok. Ne yapayım?
yani bankada olsun faize koy, bence de en doğrusu bu.
Benim hiç öyle bir huyum yok. Olan gidiyor bende.
Ha? Yok mu?
<laughs> Hemen.
Tamam.
Borcu varmış, onları kapatacakmış.
Borçlarımı kapatacağım. Çok iyi oldu.
Emel, ben eteğini beğenmedim. Sanki böyle sandığa tıkıştırılmış da son anda alınmış, giyinilmiş gibi duruyor.
Ah!
Ben de özellikle bu kumaş dedim o.
Bakımsız duruyor. Yok, düz olsaymış gayet güzel olurmuş. Botların çok güzel. Yeleğini ben çok beğendim. Giy tekrar.
Hı.
Biz de ne jüriyiz? Birimiz giy, birimiz çıkar.
Ama yelekli halini beğendim ben çünkü.
Yelek güzel evet, ben de beğendim.
Yeleksiz bir zayıf kaldı.
Ay İvan'acığım beğenmedin canım benim.
Biraz kalın gösterdi.
Kı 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 İvo.
<laughs> Ondan dolayı.
Eteğin düz olsaydı keşke ama kötü görünmüyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.